Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Çekize. Bugün sizlerle arkadaşlar, evet bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa turnuvaya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yanımda Egemen var. Egemen, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl? Geçen maç iyi yenmiştim değil mi seni?
Önceki maçın rövanşı bu. Turnuvada gene karşıma çıktı. Bu sefer Ecelin olacağım kanka.
Evet. Göreceğiz bakalım onu.
Ne göreceğiz önceki maç ayrıcıyla.
Ne R N G'si lan? Nitta Reis içinden geçmişti.
Bakalım nasıl? Emin misin bak? Senin kaç düşürücün var diye ben fazla var diye biliyorum.
yedi galiba.
Ya hayvan herif ya. Yedi ne ya?
Oğlum geçen bir ıı, çocukla maç yaptım bizim Discord'dan yine. Adamın iki tane bond, bond düşürücüsü var, on bir düşürüyor beni.
Hmm, iyi, oha. Ama Kals vardır ya. Kals'la Alberto vardır.
Bilmiyorum, benim Vakap ceza sahası içinden yirmi yedi falan tutarken yirmi beşe düşmüştü.
O zaman ben atarım sana rahat gol.
He he atarsın atarsın.
Görürüz bak.
Carlos Bara Santana. Maça başladık.
Selamün aleyküm.
Bir dakika lan, Hyuga Navala emojisinden atıyordum az kalsın.
Videoyu öldürdün. Mustafa videoyu öldürdün öldürdün.
Kim?
Mustafa videoyu öldürdü ya.
Mustafa hangisi lan? Ha, bizim Schneider mı?
Ay az önce selamünaleyküm dedi. Ali az önce selamünaleyküm dedi ya.
Ha evet, o mu? Oha. O muydu lan? Oha, ben sen zannettim.
Evet.
Aa Mustafa. Aynen. Şimdi yazdı galiba gruba veya da. Oha lan.
Yazdı yazdı grup.
Ne killer lan bu, Japon mu? Bu Santana Japon killer mı?
Söylemem.
Hayda.
Mavi killer.
Mavi mi?
Ya cidden öyle. Cidden öyle.
Oha.
Kaç kaç?
Tufi bir dur bir dur bir dur.
Lan gibi gelmeyin oğlum, bir maç yapıyoruz lan, bu ne ya? Çocuk video çekiyor, video çekmediniz.
Aynen, turnuva maçı. Çeyrek. Bir dakika, yarı finaller bu. Aynen.
Ya ama ben, ben sesten de çıkmıyorum ama.
Az kalsın pas verecektim lan.
Neyse.
Az kalsın pası vermiştim ha.
Aynen.
Yoşa dedik Nitta'yla.
Kaptırdın. Oradan top geçemez.
Hemencecik.
Oha Dani.
Geçti lan, geçti geçti. Ne vat lan?
Ben buradan geç.
Hemen Uyugam'ın havalı emojisinden bir tane atalım.
Abi işte bak var ya, geliyor gol arıyor.
Momentuma bak, momentuma.
Yok kaleci. Bak değil var ya.
Sadece momentuma bak. Bir de G K killer falan. Üf diyorum sana, başka bir şey demiyorum. Şut momentum kaybetmiyor.
Abi ya ben yanlış Volkan'ı aldım. Ben yanlış adamı aldım ya.
Aa Espradas.
Volkan'ı almam lazımdı.
Vay. İç, içinden geçeceğim yine.
Kat sende.
Zavallı Espradas.
Momentum sende. Renk sende.
Oha. Daha her şey bende işte. Kritik.
Abi gol bu ya.
Rainbow olmazsa gol.
Üç düşürücüsü var hayvanın ya.
Hemen Uyugam'ın havalı emojisinden atayım. Evet.
Abi bu ya benim benim kalkına ihtiyacım var ya. Senin çok fazla düşürücün var.
Kalkan zaten bir işe yaramıyor bildiğim kadarıyla.
Yarıyor, koruyor. Yani yüzde yedi düşürüyorsun ya, benim yüzde bir korumam var kalkanım.
Koruyor mu?
Yani sen beni yüzde altı.
Ee, azmış. yüzde altı mı düşürüyorum? Oha.
Evet. Hazır mısın? Çok sinirli bir şekilde geliyorum.
Vallahi hiç değilim. Full power'la geliyor bir de. Ama orada Urabe Reis var. Sonra Soda Reis geliyor. Adamı sünnet eden hani. Meşhur Soda Reis.
Emin misin?
Evet, çok eminim. İnşallah foul yaparsın lan Nitta.
İyi, geçmiş olsun o zaman.
Aa, pas ver lan. Oto interceptçi çıkacak şimdi. Bak izle. Yüzde bir milyon bir tane çıkması lazım oto interceptçi. Yani herkes çıkabilir.
Ha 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 ha. Ha ha ha.
Ya.
Ha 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 ha.
Urabe hadi lan, Allah belanı vermesin Urabe. Oha. Ha, bir an oraya gitti zannettim de. Oha lan, bunun statları niye arttı?
Kanka Mihai demiş ama bu adam var ya otuz bir K vuruyor.
otuz bir ise efsane.
elli beş buff. elli beş buff.
Oha. Al.
Hadi. Hadi. Aa, güzel.
Ne oldu lan?
Güzel güzel.
Hayda. Abo, yedik golü.
Ya Tsubasa'ya mı alsam acaba yoksa lise girmeden vursam mı ya? Senin futbol durumu ne?
Dolu.
Dolu mu?
Evet.
Tsubasa'ya mı alsam yoksa?
Vallahi bir şey yapacaksın galiba. Fantezi düşünüyorum beyninde. Abo, yanlışlıkla bastım la. Hadi Ishizaki. Senin Allah belanı vermesin Ishizaki. Ya adam fantazi yapıyor ya.
Ya.
Gol.
Vuracağım abi ben, yapacak bir şey yok.
Ama biraz çapraz ha, onu diyeyim.
Ya yirmi, otuz K, yirmi dokuz K vuruyor en azından.
Oha. Abi gold kritik ne?
Yani yirmi, yirmi sekiz K gelir büyük ihtimalle. Ama sen Rainbow atarsın abi, böyle bir şey. Yani kaç K geldi?
Bakayım bir. yirmi sekiz oha.
Abi söyleyeyim mi ya? Bunu var sen Rainbow atarsın.
Momentum kısmında ben zenginim. Renk avantajı da bende. Çok güzel bu. Vallahi tutabilirim mi? Yiyebilirim bence. Yiyeceğim.
Aha gümüş. Aha gümüş çaktın.
Yok, yemedim lan. Yedim mi yemedim mi? Animasyonu var mıydı bunun?
Bakayım. Gol. Gol.
Gol gol.
Ya yürü git ya. İyi neyse, tebrikler. Sana sadece Schneider güler bu gole.
Kardeş yani, yani yüzde altı düşürüyorsun. Yani dayanmaya çalışıyorum yüzde altı düşürücüyle.
Abi ben güveniyorum Nitta Reis'e.
Yani benim Tsubasa, benim Tsubasa, benim Hyuga otuz bir K vuruyordu, baktım yirmi dokuza düşmüş, bu ne?
Abi ben Nitta Reis'e güveniyorum.
Bu da bir şey mi? Bir şey söyleyeyim ben elli beş off'um ha.
elli beş mi oha? Özellikle sana yenilmemem lazım.
Abi buradan pas atarsın sen bakayım beş tane auto teklifim var, geçmez değil mi?
Ne pası lan? Ishizaki bütün takımının içinden geçer ha çalımla.
Bu işte abi ama yani animede yani nasıl diyeyim? Bu kadar güç yapmaz bu adam ya.
Rise of'ta bir de adamı çöp yaptılar bildiğin.
Abi burada yemin ederim kaptır kaptır ablam ya yalnız.
Animede de çok güçlü değil. He kaptın, he kaptın, kaptın <laughs> şu an kaptın.
Ay diyorum kaptır diyorum kaptır.
E kaptır mı diyorsun? İkinci golü alkışlayabilir miyiz lütfen? Evet, teşekkürler, teşekkürler. İkinci gol geliyor şu anda. Heh, Foul yaptın değil mi onu? Ama Ishizaki Reis bir de momentumu daha yüksek olan tarafa atıyor. Yani high ball'cu bu. Bütün topu high ball atıyor. Yani high baller. Egemen.
Hmm.
Ha bir an sesin gitmişti de. İkinci golü alkışlayabilir misin kanka?
Geçme gitme gitme. Ben yerden gel havadan geldim bir daha.
Evet canım, high baller bu. Bir de bunda Tenacity var. Bir enerjiyle bile atabilir yeniden.
Ha.
Urabe Reis'i sağ olsun Tenacity veriyor.
O adam, bu adam bayağı sağlam aslında. Ben abi ben Vulkan almayı unutmuşum ya. Ben nasıl bir aptallık yapabilirim? Yedeklerde de yok ki Vulkan ya.
Abi Sorimachi'den daha iyi bu.
Abi ben niye öyle bir aptallık yaptım? Bak Vulkan olsa var ya Vulkan. Bu top geçmez.
He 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 geçmez.
Full body, full body yani dört yüz otuz bayağı momentum var yani. Bir şey söyleyeyim mi?
Ama onun pas kesmesi yok.
Bu bunu yemez yani, bir şey söyleyeyim mi?
Niye?
Ama stat bilmiyorum ki yemeyebilir ya. Bir içime doğdu. Yemeyecek gibi bir his var içimde ya.
Kaç K geldi?
İçime doğdu. yirmi beş K.
Sen kaç tutuyorsun?
yirmi beş buçuk. Abi o kadar düşürüyorsun ki yani.
Yes. Renk avantajı bende. Her şey bende abi.
Yedi abi.
Gol. Uyugam'ın havalı emojisinden bir tane daha atalım. Atom tost yaptık resmen Egemen'i. Hoca bitirebilir misin maçı?
Çok düşürüyor. Benim acilen kalkan yani koruma bulmam lazım.
Hoca bitir maçı.
yüzde on falan.
Hoca bitir. Karpuz mu kesek ne yapak? Hah, Allah'a şükür bitti.
Mesela şeyde e, ne onun adı? Radonga'da yüzde otuz var.
Ne güzel abi.
Baksana belki ben kulüp Levin çıkardım ama kullanamıyorum.
Niye? Ayda yanlışlıkla bastım lan.
Yok ya.
Az kalsın jitosuz gidecektim.
<clears throat>
Ya sodayı da kullanamadık ha.
Şunu şöyle alalım.
Uzumaki Naruto. Boruto. Benim var ya, benim diziliş aslında çok iyi ya. Forvet A M atak yüzde on ya. Çok sağlam bir şey.
Vallahi olabilir ama Nitta affetmez.
Şu acaba şu çayı mı alsam ya? Abi ya.
İstersen yedeklerle bile çık yani. Hepsini al takımın. yirmi kişi çıkın yine bir Nitta etmez.
Ben çok kaşındım. Sen, sen manyak bir şekilde kaşındın. Bekle kanka geliyorum. Sana Santana atmazsam var ya abi sen.
Oğlum ben niye bu kadar çok kaşınıyorum ya, anlamadım ki. De neyse.
Benim, benim, bir de benim sana sürprizim var. Top benden başlarsa anam şimdi sen yandın kanka bekle.
Hadi bakalım. Sana sadece Roberto gülsün. Top bende başlasın.
İyi geçmiş olsun kanka sana. Güzel. Çok güzel bir yer.
Defansın arkasına mı atacaksın lan?
Hmm.
Ne yapacaksın? Bir dakika sen e, şeyle kimdi lan onun? Oha, full power mı doldu? Abo gol attığıma pişman oldum lan.
Beni sinir...
Kritik de geldi bir de nah alır bunu.
Kanka bak çok yani çok garip bir şey yaptım yani. Eğer inşallah şu şeyden geçer ya. Şu senin neyden? Akay'ından. Aha geçecek sanırım.
Akai değil o, Soda.
Anam vallahi geçti. Vallahi geçti.
Ya yok artık ya. Çocuklar Jitom defansa koş Jitom. Haydi lan koşsanıza geri zekalılar, ne yapıyorsunuz orada iki saat?
Aha gol.
Oy! Rainbow geldi lan. Balamala Rainbow attırdı. Ama tutabilirim.
Ka renk bende. Kaç K?
yirmi beş, yirmi altı sekiz yüz, yirmi altı dokuz yüz.
Abi ben de hiç bak bak ben de hiç yeşil, yeşil oyuncu yok fark ettin mi? Normalde Santana ben de yirmi, yirmi sekiz K vururdu.
Bir dakika lan, ne killer bu? Agility killer mı? Allah umarım pişman olmama tuttuğumu.
Gol abi garanti gol yani. Bunu ben şunu bir es salmaya alayım da yani. Bakalım bir R N G görecek miyiz?
Ya ben ben de bir rainbow atsam belki tutarım.
Nani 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 nani.
Tuttu mu? Reis!
S S aldım ben. Ben abi ben sana diyorum. Sen R N G çocuksun abi.
Ben reisim abi. Benim Genzo var ya, yetmez yani.
Bunu ben her zaman söylüyorum.
Beton yetmez.
Ben, ben oyuncu yok ya. O yüzden ben sevmiyorum bu oyuncu olmama şeyini ya. Lanet ediyorum ya.
Gel abi, bütün takım gelsin.
Of.
Bütün takım gelsin, bir Ishizaki yetmez. Abo.
Of of. Sevmem bu. Sevmem bu işleri ya. Gerçekten sevmiyorum ya. Böyle R N G olunca var ya.
Ne R N'cisi lan?
Çok sinir oluyorum ya.
Genzo reis o reis.
Ya Rainbow'u da tutamaz ya. Renk bende. Yani kritik bende Rainbow attım bir de. Hadi altın alsam neyse de yani Rainbow attım.
Momentum bende. En önemlisi momentum.
Ya top bana gelirse güzel olur. Abi hep zaten top, hep zaten top sana gelsin, hep gelsin.
Ne? Oha!
Hep gelsin zaten sana.
Oğlum zaten şok oldum sana geldiğinde de.
Of of. Bu oyun delirtecek ya. Gerçekten delirtecek ya. <clears throat>
He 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 alırsın he.
Zaten git gene oraya attım. Gene aynı yere at.
Yo vallahi hiç oraya atmadım.
Of oyun. Of oyun of. Ben delirteceksin ya. Bunu da bari A otuz yapayım ya. A birde kaldı bari.
Abi ne yapıyorsun ya? Hiç hiç Misaki şeysiz kalır mı? Tackle'sız. Elegant tackle, tackle ekleseydin bari.
<clears throat> Abi ben Cengiz senin arayışlarından bıktım ya. Bu ne oğlum ya?
Ne aracısı lan?
Sana bir daha maç yapmam. Turnuvada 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 karşıma çıkarsan bir daha yapmam sana maç ya.
üç geliyor, üç üç. üç çekeceğiz, üç. Niye oğlum, niye yapmıyorsun?
La oğlum bu ne? Bu ne oğlum, adam nasıl tuttu o topu ya?
Korkma.
Neyse.
Korkma.
Bu arada buradan top buradan top geçmez bu arada.
Umarım geçer.
<clears throat>
Misaki Reis o. Geçirir her, her şeyi.
Aa bir de Golden Door yapsan geçmez de bu geçmez yani.
Ya.
Geçer de bu geçmez. Al işte top sana gelecek değil mi?
<laughs> İnşallah Nitta'ya yok.
Ha, bana geldi.
Nitta lan matchup'a gir. Oha nereye git lan? Daha demin kalktın ya, Misaki'ni.
Uyga sakın! Uyga sakın! Ha tamam.
Ne oluyor lan?
Manyak sinir oldum.
Niye korktun?
Uyga, Uyga, Uyga yani nasıl diyeyim? Aa alırsam Tsubasa.
He he alırsın he.
Uyga, Tsubasa Allah.
<laughs>
Kaptırdın güzel. O topu alırsam ben. <coughs> Aldım kanka, geçmiş olsun. Benim acilen benim ne yapmam lazım buradan? Bu, bu, bu ne kadar düşmüş lan bu. Ha Tsubasa'yla oluncaymış. Var ben buradan topu alırsam acilen buradan Tusu'ya atacağım. Tsubasa'yla tamam güzel güzel. Yani son hatam olabilir. Kanka nereye gidiyorsun?
Hadi kanka hadi hadi. Yok ya.
Nereye gidiyorsun kanka? Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun?
Çocuklar offside tuzağı falan yapın. Jito Allah belanı vermesin. Offside'a gidiyor gerizekalı. Aoi reis var orada. Aoi bırakmaz onu oradan.
Allah'ım lütfen gene bir Tsubasa ile şansımı deniyorum. Ya Allah.
Hadi bir Rainbow Ishizaki. Aldı mı? Sen de daha ileriden gidiyor. Aldın mı?
Nani?
Yes! <laughs> Nitta reis.
Abi yok ya. Bu oyun var ya insan öldürür ya.
Beri gel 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 gel. Ya matchup'a girdi.
Kaptırdım zaten de yani. Abi anlamıyorum ben bu oyunu ya. Gerçekten anlamıyorum ya.
Niye anlamıyorsun?
Nereye gidiyorum kanka?
Anlamayacak neyi var?
Nereye? Nereye gidiyorum kanka nereye? Oo, geçmiş olsun.
Umarım <laughs> olmaz.
Bu adam tenis Bu adam tenisti var değil mi ya?
Var evet var.
Arigato.
Bir şey değil kanka. Hey diyeyim ben de. Zaten maç bitti. İnşallah. Ve iki birlik skorla kaç kaçıncı dakikadayız?
otuz yedinci dakika.
Oha.
Hadi lan çocuklar, offside tuzağı falan yapın ya.
Ben bitmeden bitmez. <laughs> Ben bitmeden bitmez.
Urabe Reis'in tackle'ını gördün mü sen? Ha?
Allah'ım bileğim baba olur da. Allah'ım lütfen. Lütfen Allah.
Pas mı verdin?
Aldın değil mi topu?
Ya. İşte böyle.
Bu benim bu. Abi ben S bir rap ya.
İşte böyle.
Ben bunları, bunları S otuz yapmam lazım ya.
Urabe Reis. Reis. Reis diyorum, hiç kimse anlamıyor beni ya.
Yine var ya önceki, önceki maç gibi var ya bir şey yaparak kazandın yani ama. Neyse.
Ne bir şey yaparak ya. Bileğimin hakkıyla aldım da neyse, teşekkürler. Güzel maçtı.
<laughs> Orada şey, ben de arigato vereyim. Arigato diyemem ama dedim.
<laughs> Keşke ekmek taşıyan Misaki söyleseydin, neyse.
Yok ben bir şey demiyorum ya vallahi. O topu tutuyor bak bakalım.
Vallahi hemen S S'imizi alıyoruz ve turnuva sonuçlarına finali garantileyerek gidiyoruz.
Şimdi şimdi ben de gidiyorum. Turnuva sonuçlarına ben R N G'ye atıyorum. Sen at, ben de şu R N G'ye atıyorum.
Görüşürüz kanka. Güzel maçtı. Eline koluna sağlık.
Evet.
Yine tokatladım ama.
Ben de.
Görüşürüz.
<laughs>